Sen zaten elinden geleni yaptın. O gün söylediklerim vardı ya televizyonda Kemal'le ilgili. Ele güne karşı söylediklerin. Bizim için ne kadar önemliydi biliyor musun?
Nergis'cim al canım. Fatih, malzemeler geldi ya.
Tamam baktım.
Tamam.
Hacer Hanım, biz bu işin peşini bırakmayacağız. Kemal Müdür içeride sabredecek, biz dışarıda. Ama emin olun biz bu işin peşini bırakmayacağız.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Fatih.
Ah.
Kemal Müdür'den haber alırsanız.
Tamam kızım, ben seni ararım, merak etme.